Salak. Sensin salak. Bana salak deme, geçireyim telefonu kafana. Geçir bak ne yapıyorum. Gerizekalı. Sen dersen ben de derim. Allah Allah. Ben derim. Yok ya, o nedenmiş? Ablayım ben. Ben de derim o zaman. Annemler seni çöpte bulmuşlar ha. Seni çöpte bulmuşlar. Ben değerli bir eşyayım canım. Beni kimse senin gibi çöpe atmaz. Beni de atmazlar. Her şeye cevap verecek misin? Ya sen de sataşma bana. Sataşıyor muyum? Doğruları söylüyorum. Söyleme o zaman. Mal. Kimse de almıyor ki, kurtulalım senden. Konuşma. Evde kaldım. Ya sana ne, sana ne, biri alıyor almıyor. Sana ne? Almıyorlar, alıyorlar mı? Anne. Gerizekalı seni. <laughs> Anne. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk kızım, hoş bulduk. Önden iki mercimek söylüyorum. Kaç para mercimek burada? Mercimek çorbamız 20 TL. Ha bu kız, mercimeğin kilosu 20 lira ya. Anne, kız bir şey mi dedik, sorduk sadece. Lan konuşulmuyor ya. Ben makarna yiyeceğim, sana tavuk şinitzel söylüyorum. Ay yok yok, sen kendine söyle, ben yemem böyle yerlerde. Bak çok güzel et dürüm var, söyleyeyim sana. Yok, mis gibi dolmam var evde, ne yiyeyim? Eve gideriz. Anne tek mi yiyeyim, yesene bir şey. İyi kızım, bir çorba getir bana. Bir çorba içeyim bari. Bir de fettuccine makarna. Kız evde makarna mı yok? Uf, anne evdekiyle bir değil ya. İtalyan makarnası bu. Hiç paranızın kıymeti yok hiç. Başka bir isteğiniz var mıydı? Her şeyiniz pahalı. Teyzeciğim ben çalışanım burada. Ay anne ya. Tamam tamam sus, başım ağrıyor, sus. Ölür müsün yarım saat baksan? Allah bakmak istemiyorum ya. Bir daha sakın sevmeye de gelmiyorsun. Tamam mı? Tamam. Tamam. Salak. Ben mi doğurdum, sen doğurdun. Seni boşuna mı teyze yaptım ben? Yapmasaydın. 100 lira vereyim bak. Yarım saatte kalsa iyi, bir saatte geliyorsun. Vallahi yarım saat ya. Bak o yanındaki biberona süt sandım, uyandıkça ver, tamam mı? Tamam. Ben yokken çok ağladı mı? Bütün binayı ayağa kaldırdı. Kaldırır tabii, bezi ıslak, hiç mi değiştirmedin? Ya bezine bakın dedin mi? Dememe gerek var mı ya sence? Karnı içine yapışmış, vermedin mi sağdığım sütü? Abla verdim verdim, bir daha sakın bana bırakma çocuğunu. Bir daha yalvarsan da bırakmam zaten. Yarım saat baksana. Arzu Hanım, asla gözünüz arkada kalmasın. Biz çocuğumuzun neden ders çalışmadığını tespit ederek problemi çözeceğiz ve kendisini tekrar inşallah eğitim hayatına kazandıracağız. Tabii ki, tabii ki babası da benimle aynı görüşte. Hocam okuyacağı varsa okur. Ha okumam derse de kadın berberlere her yere ilan asmışlar. Çırak arıyorum, ben görüyorum. Girer orada meslek öğren. Ha, biz diyoruz hocam bir elin işinde sırtı bükülmesin. Abi bunu tercih ediyorsa da kendi bilir. Ha biz diyoruz kendini kurtarsın tabii ki. Peki babası ne düşünüyor bu konuda? Hocam babası da ne düşünecek? O da 35 yıldır inşaat sektöründe bu çocuklar okusun diye.
Başkasının yanında çalışıyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki o da elin işinde tabii ki. Siz de beni arıyorsunuz hocam, diyorsunuz ki ders çalışmıyorlar. Ben bir kafamı nerelere vurayım? Eve gelsin hocam, ben iki kat da yanına atayım. Yer misin yemez misin?